Koskoca dedem gitti ya. Ya nur yüzü dedem gitti ya.
Allah mekanını cennet eylesin yegen. Sakın ha intikam gibi şeylere uğraşmayasın.
Yok yok uğraşmam. Yani uğraşamam zaten dedemin vasiyeti bu. Ben öldükten sonra bu kan davası bitecek dedi ya. Bana böyle vasiyet verilir mi ya?
Aferin İbrahim Karatütün'e. Kendisi Hakk'ın rahmetine kavuştu. Kan davasını bitirdi ya. Sırf bu yüzden bile mekanı cennettir.
Öyledir vallahi öyledir. Ah güzel dedem vallahi gidiyor resmen ya.
Kaytarmayın kamiller. Deva, kaytarmayın müminler. Evet, herkes tabuta el atsın. Ah, kurnazlık yapmak yok. Merhum taşımanın çok büyük sevabı vardır be ya.
Bizi doğru yere geldik değil mi oğlum?
Açık mezar burada olduğuna göre burasıdır herhalde.
Ya yapma bana.
Evet, meftayı defnedeceğimiz yere geldik.
Def değil hoca efendi, defin, defin.
Benim canımı sıkma güzel kardeşim. Sana yemin ederim bir karınca duası okurum. Her tarafını tapirler basar ha.
Salça yeter sen de be. Aa, İyice kaptırdın kendini.
Ben ağlamayayım da kimler ağlasın?
Evet, şimdi tabutu yatay bir şekilde kalktırıverin mezara. Yani indirin.
Hoca efendi açmak gerekmiyor mu bunu?
Biraz indik. O fakir meftalar için geçerlidir. Eğer ki meftanın hali vakti yerindeyse tabutla gömülebilir. Hatta ve hatta sevdiği birkaç kişiyi daha koyabilirsiniz içeri. Hadi bakayım.
Vallahi tabutun parasını bizden alacaklar ha.
Ya güzel kardeşim fazla sorgulamamak lazım ya. Şimdi tabutu açalım da plastikleşmiş, hatta ve hatta vitrin mankenine dönmüş. Meftayı mı görsünler ha?
İyi peki ne yapalım?
Hadi indirin.
Ah güzel dedem, ah güzel dedem gidiyor, güzel dedem gidiyor.
Son şakanı bize böyle mi yapacaktın be dede?
Evet, ey cemaat, camide sormuştum. Şimdi bir kere daha sorayım. Nasıl bilirdiniz rahmetliyi?
İyi bilirdik.
Nasıl bilirdiniz?
İyi bilirdik.
Hakkınızı helal ediyor musunuz?
Helal olsun.
Helal ediyor musunuz?
Helal olsun.
Helal ediyor musunuz? Helal olsun. Atın toprağa.
Gömüyorlar mı şimdi beni?
Gömüyor.
Ah dedeciğim ben. Ver abi, ver birazcık da bana. Ah güzel annem, sana toprakta mı atacaktım ben ya? İmam Efendi artık duayı okuyalım da gidelim yani, o kadar kadınlar helak oldu orada.
Evet, duaya başlıyoruz. Küller küllere, tozlar tozlara, eller havaya.
Bari dua ezberleyeydin gereksiz herif ya. Özenti. Tövbe tövbe, küller küllere.
Amin.
Ulan plastik mankene de dua ettirdiler. Neyse bütün ölmüşler ruhuna olsun bari.
Ah, Allah'ım sen rahmetli meftayı huzuruna kabul et. Hadi dağılın. Rahmetlinin birazdan sorgusu başlar. Kafasını toplasın adamcağız biraz.
Bırak, ben sorguya da kalacağım.
İyice yedin kafayı bu da ya.
Hadi yürü.
Oğlum sen nereye gidiyorsun?
İyi eve.
Oğlum başında duracaksın sen.
Hadi biz de gidelim.
Yok abi, ben biraz ağlayayım başında, adettendir.
Peki sen bilirsin.
Sahte cenaze töreninde kan davası da bitti. Bundan da kurtulduk. Hadi bakalım.